Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Beşiktaş'ın son yirmi dört saate yansıyan haberlerini ve Konyaspor maçı öncesinde şüpheli bazı oyuncular var. Onlarla ilgili gelişmeleri, Rashica'nın e, oynayıp oynamayacağı belli oldu. Onun yerine kimin oynayacağına bakacağız. Semih Kılıçsoy'a talip var. Beşiktaş bu konuda neler söyledi? Ondan bahsedeceğiz. Bedelsiz bir sol bek e, gündeme geldi. Beşiktaş'a teklif edildi. Henüz net bir karar alınmadı. E, birkaç tane maddemiz daha var ki onların başında bir santrofor. Ciro Immobile'nin yanına Beşiktaş kesinlikle bir santrofor alacak. O santrofor kim olacak? Onunla ilgili bilgiyi de sizlerle paylaşacağız. Hemen söyleyelim. Şimdi gelelim şöyle bir başlayalım istedim. Şöyle şuradan bilgilerimizi de alalım ve bir başlayalım. Çünkü Beşiktaş'ın santrofor isimleri de elimizde var. Yani adayları diyelim daha doğrusu var. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük bilgiyi söyledikten sonra şöyle bir Rashica ile başlayalım. Forvet konusu gündeme geldiğinde de bundan bahsedeceğiz. Evet, Rashica'nın uyluk sakatlığı var. Konyaspor ve Lyon maçlarında kesinlikle yok. Galatasaray maçına da yetiştirilmeye çalışılıyor. Biliyorsunuz Kosova Kıbrıs Rum kesimi maçında sakatlanmıştı oyuncu. <clears throat> Peki onun yerine kim oynayacak? Alternatifleri kimler? Ondan bahsedelim ama bu arada Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun da iyileştiğinden bahsederek o isimleri sayalım. E, Rashica'nın alternatifleri Semih Kılıçsoy, Joao Mario, e, Ernest Muçi ve Can Keleş. Şimdi Can Keleş'le ilgili bilgiyi de yeri gelmişken sizlerle paylaşacağım. Can Keleş devre arasında kiralık olarak gidecek, öyle görünüyor. Çünkü Van Bronckhorst'un oyun planları içerisinde yer almıyor. Şu ana kadar sadece dokuz dakika süre alabildi. Onu söyleyelim. Ernest Muçi'nin de zaten gitmek için istekli olduğundan bahsetmiştik ama şu anda devre arasına kadar en azından Beşiktaş ondan yararlanacak. Şimdi Semih Kılıçsoy'un oynayacağını düşünüyoruz. Ee, onun dışında başka kim oynar ona <coughs> Pardon, bakacağız kim oynayacak. Ee, tabii ki burada en çok merak edilen noktalardan bir tanesi de en az e, o e, ön tarafta, sağ tarafta kimin oynayacağı kadar e, önemli nokta Gabriel Paulista'nın yerine kim oynayacağı. Onunla ilgili bilgiyi de hemen paylaşalım. Gabriel Paulista'nın yerine e, Tayyip Talha Sanuç şu anda önde görünüyor. Ancak şöyle söyleyelim, Emirhan Topçu zaman zaman sol ayaklı, iki sol ayaklı da olsa Felix'le beraber oynama ihtimali yüksek. Çünkü onun sol kenara da desteği oluyor. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. Bekleyeceğiz, göreceğiz ama şu an için Tayyip Talha Sanuç önde görünüyor. Bu arada tabii Beşiktaş'ta El Musrati'nin dönüyor olması da e, Şerendur e, oynadığı süreçte çok kötü değildi ama netice itibariyle El Musrati o pozisyonun daha doğru bir oyuncusu olduğu için de bence El Musrati'li oyun daha cazip gelecektir e, Van Bronckhorst'ta diyelim. Evet, şimdi e, devam edelim. E, on yedi Konya maçına devam edelim. on yedi e, puanla üçüncü sırada yedi maçta Beşiktaş. Konya maçı öncesinde on beş gol attı. beş gol yedi. on büyük ligde gerçekten de önemli bir istatistik yakaladı. on büyük ligde en çok direkt hücum yapan e, takım olarak zirveye yükseldi. üç nokta üç ile bunu gerçekleştiriyor. Paris Saint-Germain, Tottenham ve Monaco'nun önünde yer alıyor. Pazar günü <clears throat> saat on altıda Tüpraş Stadında Beşiktaş Konyaspor e, maçı oynanacak. Tabii hemen şu küçük hatırlatmayı yapmakta yarar var. Biliyorsunuz milli takım dönüşlerinde milli takımlara fazla sayıda oyuncu gönderen e, takımlar ciddi manada zaman zaman sıkıntı yaşıyorlar. Bu küçük bilgiyi aktaralım size ve şöyle e, devam edelim. E, nereden devam edeceğiz? Hemen şuradan devam edeceğiz. E, Rosier'den e, devam edelim. Tabii giden her zaman kıymetli oluyor. Hele iyi iş yaparsa. Giden e, eğer kötü iş yaparsa işte bak zaten kötüydü, işte durum da bu, bu noktaya geldi. Ama Rosier La Liga'da e, iyi bir performans sergiliyor. Leganes'te e, ayın futbolcusu, oyuncusu seçildi. E, bu da onun için e, güzel bir gelişme, öyle söyleyebiliriz. Tabii ki Beşiktaş kendisine hala haksızlıklar yapıldığına inanıyor. Nitekim Hasan Arat'ın bir hocanı, hocanın cezasının verilmemesi, bir hocaya ceza verilmesi kamu vicdanını zedeliyor demişti. Buna Galatasaray'dan herhangi bir yanıt gelmedi. Belki de bir barış sürecinin başlaması Okan Buruk'u kastederek, Okan Buruk Serdar Topraktepe konusunu kastederek söylemişti. Bu manada baktığımızda böyle bir yanıt gelmemiş olması en azından bir gerilimin yeni sinyallerini oluşturmayacak. Onu özellikle söyleyebiliriz. Ve devam edelim. Ee, şimdi transferle ilgili birkaç cümle söyleyeceğim ama Gedson Fernandes'den bahsetmek lazım. Şimdi Gedson Fernandes'in performansına bir kez daha e, bakacağız. Çünkü Gedson Fernandes e, inanılmaz bir performans yapıyor. Neden e, söylüyorum inanılmaz performans? E, biliyorsunuz Gedson Fernandes sekiz numara oynuyor aslında takımında. Ama e, kendisinin e, önünde on numara oynayan oyuncuların performansından daha iyi işler yapmaya başladı. Onu özellikle vurgulamak istiyorum ki e, dikkat çekici. Şu ana kadar on iki maç oynadı. altı gol iki as-, e, asistle sekiz gole doğrudan katkı yaptı. Ligde de e, yedi maçta e, üç golü var. on iki maç, altı gol, iki asist. Peki bu rakamlar ne anlama geliyor? Ondan biraz bahsedelim. E, sekiz numara oynamasına rağmen elde ettiği bu nokta, zaten kendisinin de değeri hemen bakıyorum doğrulatalım, on yedi milyon euroya çıktı e, piyasa değeri. Milli takım bekliyor. Mesela on numara oynayan e, ezeli rakiplerdeki Mertens on üç maçta dört gol iki asistle altı gole doğrudan tesir yaptı ki o on numara oynuyor. Szymański'nin ise on üç maçta bir gol iki asisti var. Bu da e, çok net bir şekilde gösteriyor ki E, bu sezonu süpüren oyunculardan birisi Gedson Fernandes e, diyebiliriz. E, şöyle devam edelim. Bir Semih Kılıçsoy haberimiz var elimizde ama ondan önce şunu söyleyeyim. Benim inanmadığım bir haber İngiliz basınında yer aldı. E, inanmadığım diyorum, zaten doğrulatmadım da. Jonny Evans'tan bahsedelim. E, Manchester United'ın Kuzey İrlandalı oyuncusu, stoperi, sağ sol stoper oynuyor. E, iddiaya göre Beşiktaş'a gelecekmiş. Yani Beşiktaş <coughs> özür dilerim, otuz altı yaşında bir stoper artık almaz. Onu özellikle söyleyelim. Bunu da herkesin bilmesi lazım. Onu da vurgulamak istedim. Ee, ve devam edelim. Semih Kılıçsoy konusundan devam edeceğim. Semih Kılıçsoy e, oynamıyor yedi maçtır ama bu maçta on birde oynamasını bekliyoruz Konyaspor maçında. Ve işte o Semih e, Kılıçsoy e, Milan ve Everton e, tarafından gözlem altına alınmadı. Teklif noktasına getirildi. Yani on iki milyon, her iki kulüpte on iki milyon euroluk bir teklifi Beşiktaş'a iletti. Beşiktaş da teklifleri geri çevirdi, kabul etmedi. Bizim bu paraya satılacak futbolcumuz yok dedi. Şimdi eğer bir müddet daha böyle devam eder ve oynatamazsanız, oynatmazsanız yavaş yavaş e, değeri aşağı gidecek. Çünkü milli takımda da ilk on bir oynamıyor. Hani milli takımda ilk on bir oynasa deriz ki hani orada oynuyor, zaten oradan e, kendi ismini parlatır deriz. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Onun için de bir an önce e, oynaması gerekiyor, onu söyleyelim. Şimdi E, bir e, oyuncu önerildi. Biliyorsunuz Beşiktaş bir sol bek arıyor. Kanat oyuncusu arıyor. Santrofor bölgesinde Ciro Immobile'yi yedekleyecek santroforlar arıyor. Bunları söyleyebiliriz. Tabii ki genelde e, Salih Uçan orta sahada hocanın işi çok zor, ciddi bir zenginlik var dese de yine de e, kalana gidene göre bazı şeyler değişebilir, onu söyleyebiliriz. Ama Ghislain Konan e, sol bek, e, bedelsiz olarak fil dişili oyuncu, savunması güçlü, hızlı bir oyuncu ve şu anda boşta, onu söyleyelim. El Nasr'a gitmişti, kulüpsüz yirmi sekiz yaşındaki oyuncu. Beşiktaş onu gündemine aldı. Devre arasında bir e, risk e, transferi olarak yapabilir mi derseniz yapabilir. Hiçbir para ödemeyeceksiniz. Eğer iyi çıkarsa hem e, oynatırsınız hem satarsınız. E, eğer olumsuz bir durum söz konusu olursa ki Reims'te oynamıştı, olursa o zaman da e, ona göre bir sözleşme yaparsınız. Oynama sözleşmesi, bu mümkün. Peki santrofor bölgesine bir bakalım. Santrofor bölgesinde üç adayı var e, Beşiktaş'ın. E, Forvet'te üç adaydan şimdi sizlere bahsedelim. Bunlardan birincisi Patrik Schick. Bayer Leverkusen'de oynuyor. Gerçekten Patrik Schick önemli bir oyuncu e, ve e, ayrılmak istediğini söyleyebiliriz. Patrick Schick'in e, Çekyalı e, bin dokuz yüz doksan dört doğumlu sol ayaklı bir forvet olduğundan bahsedelim. E, gerçekten de e, önemli bir oyuncu. Bunun dışında hemen şöyle bilgilerime bakıyorum. Domenico Berardi. Şimdi Domenico Berardi bir risk transferi. Çünkü sakatlıktan döndü Sassuolo oyuncu. Ama Ekim ayında oynamaya başladı. Ee, ve onunla ilgili e, onu isteyen oyuncunun Immobile olduğunu, birlikte aynı dille aynı işi yapabiliriz düşüncesinde ve son olarak da belki bunlara göre daha bir güçlü aday diye düşünebileceğimiz Luuk de Jong var, P S V'li. Onun da sezon sonunda sözleşmesinin bitiyor olması Ocak ayında çok cüzi bir ücretle alabileceğiniz anlamına geliyor. Şu anda on maçta altı gol dört asisti var. P S V tutmak için büyük bir çaba sarf ediyor ama oyuncu kabul etmiyor. Bu da e, bir transfer yapacağı yeni bir meydan okuma ol-, e, oluşturacağını anlayabileceğimiz durum. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.